Tabii şunu söyleyeyim, yani daha dün
İBB Başkanı Ekrem İmamoğlu, 2019 yerel seçimlerinde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın sık sık sarf ettiği "Sisi mi Binali Yıldırım mı?" sözlerine atıfta bulundu.
Kanal İstanbul meselesinde yapacağız diye heceleyen bir akıl şimdi vatandaşın gündeminde olmayan bizim de gündemimizde yoktur diyebiliyor. Ama bu o U dönüşlerinin uzağında bir yapı değil o yapı. Bu U dönüşünün en somut örneğini dün Sevgililer Günü'nde yaşadık. Yani Sisi mi İmamoğlu mu diyen Sayın Cumhurbaşkanı dün Mısır'da sevgili kardeşim diyerek 14 Şubat Sevgililer Günü'nde Mısır'ı ziyaret etmiştir. Bu U dönüşüne alışkınız ama biz memleketimizin aleyhine yapılması muhtemel bu tür tavır ve davranışları sergileyecek insanlara U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. U dönüşü şansını bile vermeyeceğiz. Onları geri vitesiyle inşallah ait oldukları yere göndereceğiz.
Sizi Sisi'ye benzetmişti. Onu Sisi mi Binali'ye mi oydu diye.
<laughs> Evet, Sisi mi Binali mi? Kendisi Sisi'den yana tercihte bulundu. Onu görüyoruz. Bakalım ne olacak şimdi.